Tarihte hiçbir yol engebesiz olmamış, ne kadar azimli olunsa da mutlaka engeller çıkmıştır. Ancak güneşin doğduğu her ufukta umuda giden bir yol mutlaka vardır. Bu videoda da sizlere Mustafa Kemal Atatürk'ün memleketi daha kötüye gitmekten kurtararak aydınlığa çıkarma çabasının nasıl engellendiğinden bahsedeceğim. Büyük ümitlerle girilen Birinci Dünya Savaşı'nın neredeyse sonuna gelinmişti. Osmanlı için felaketle sonuçlanacağı belli olan bu savaşın iki önemli ismi Enver ve Mustafa Kemal Paşa, uyuşmayan fikirlerinden dolayı birbirlerinden neredeyse tamamen uzaklaşmışlardı. Enver Paşa'nın Mustafa Kemal'in Çanakkale başarılarını görmezden geldiği zamanlarda bu ayrılık, Mustafa Kemal'in neredeyse istifaya varan restler dahi çekmesine sebep olmuştu. Enver Paşa ile Alman komutanlar sebebiyle sürekli fikir ayrılığı yaşayan Mustafa Kemal, önerilerin kabul görmemesi sebebiyle bin dokuz yüz on yedi yılında İstanbul'a dönmüştü. İşte bu günlerde Veliaht Vahdettin'in yapacağı Almanya gezisinde ünlü bir komutan aranmaktaydı. Mustafa Kemal Paşa'nın gerek Çanakkale'de adını duyurması, gerekse de diğer cephelerdeki başarılarından dolayı mağlup devletlerin galip komutanı olarak adını duyurduğu savaşın bu son günlerinde planlanan gezi için adı geçer olmuştu. Enver Paşa da Mustafa Kemal Paşa'yı başkentten uzaklaştırması için fırsat olan bu seyahate yeşil ışık yaktı. Mustafa Kemal de ileride padişah olacak veliahtla seyahat etmenin kendisi için yararlı olabileceğini düşünüyordu. Böylelikle veliaht ile yakın ilişki kurabilir ve memleketin kurtuluşu için faydalı şeyler yapabilirdi. Bundan dolayı Mustafa Kemal, kendisi için yararlı olabileceğini düşündüğü bu seyahat teklifini kabul etti. Daha seyahatin ilk başlarında Vahdettin'in Mustafa Kemal için trenin hareketinden sonra aldığım bilgi üzerine yüzünü görmeden çok tanıdım ve takdir ettiğim bir kumandanla beraber olduğumu anladım. Ben sizi çok iyi bilirim. Arıburnu'nda ve Anafartalar'da yaptığınız bütün icraatlar ve kazandığınız başarılar tamamen malumumdur. Siz İstanbul'u ve her şeyi kurtarmış bir kumandansınız. Beraber seyahat etmekte olduğum için çok memnunum ve iftihar içindeyim şeklindeki sözleri üzerine Mustafa Kemal Paşa çok memnun olmuş, bu adam akıllı bir adam olmalıdır fikrine kapılarak memleketin kurtuluşu için beraber çalışabileceği düşüncesine bürünmüştü.
Uzun ve yorucu bu seyahati son günlerinde Veliaht Vahdettin, bundan sonra ne yapmalıyım deyince Mustafa Kemal kendisine, henüz padişah değilsiniz. Fakat Almanya'da gördünüz ki imparator, veliaht ve prensler hepsi bir iş üzerindedir. Neden siz bütün işlerden uzak kalasınız? Deyince bana döndü ve ne yapabilirim diye sordu, diye aktarmaktadır. Bunun üzerine İstanbul'a gider gitmez ordu komutanlığını isteyiniz. Ben sizin kurmay başkanınız olurum deyince hangi ordu komutanlığını diye sordu. Ben de beşinci Ordu Komutanlığını, bu ordu boğazı koruyacak ordu dedim. Vahdettin bu komutanlığı bana vermezler deyince siz isteyiniz dedim. Kendisi bana dönerek İstanbul'a gittiğim zaman düşünürüz cevabını verdi. Almanya gezisinde savaşın müttefikler için kötü sonuçlanacağını anlayan Mustafa Kemal Paşa, dönüş yolunda Sofya'da heyeti karşılamaya gelen Büyükelçi Fethi Bey'e kesin olarak inandım ve yerinde gördüm ki Almanya savaşı kaybetmiştir. Biz ne yapıp ne edip bir barış imzalamalı, savaştan en az zararla sıyrılmalıyız demiştir. dört Temmuz bin dokuz yüz on sekiz günü Padişah Mehmet Reşat'ın vefatı sonrası Vahdettin tahta geçmiş, o sırada tedavi için yurt dışında bulunan Mustafa Kemal'e derhal İstanbul'a gelmesi yönünde bildirimlerde bulunulmuştu. Bunun üzerine tedaviyi yarıda bırakan Mustafa Kemal İstanbul'a dönmüştü. Derhal padişahla buluşan Mustafa Kemal Paşa görüşmeyi şu şekilde aktarır. Beni çok nazik kabul ettiğini söylemeliyim. Veliahtlığı zamanında olduğundan daha fazla hoşgörülüydü. Oturdu. Bana da karşısında yer gösterdi ve aramızdaki tabure üzerinde bulunan sigaralıktan bir sigara alıp verdi. Kendisi de bir sigara aldı ve yaktı. Kibriti bana uzattı. Bu tavrından çok ümitlendim. Evvela kendisini münasip bir dille tebrik ettim. Daha sonra da çok önemli bir anda Osmanlı tahtına oturmuş olduğunu söylerken dedim ki, seyahatiniz esasında bütün fikirlerimi çok açıkça söylemiştim. Bu dakikada aynı tarzda konuşmamı müsaade buyurur musunuz? Hay hay dedi, bekliyorum. Uzun konuşmalarım içinde esaslı nokta şu idi. Hemen başkumandanlığı bizzat üzerinize alınız. Kendinize vekil değil, bir erkan-ı harbiye reisi tayin ediniz. Her şeyden evvel orduya sahip ve hakim olmak lazımdır. Ancak ondan sonra düşünülebilecek isabetli kararlar tatbik olunabilir. Vahdettin bu teklifim üzerine, tıpkı kendini ilk defa veliaht iken ikamet ettiği sarayda gördüğüm vakit olduğu gibi gözlerini kapadı ve biraz sonra şu cevabı verdi. Sizin gibi düşünen başka kumandanlar var mıdır?
Vardır, dedim. Düşünelim dedi. İlerleyen günlerde Mustafa Kemal Paşa'nın bu konudaki ısrarı üzerine Vahdettin'den, "Paşa, her şeyden evvel İstanbul halkını doyurmak mecburiyetindeyim. İstanbul halkı açtır. Bunu temin etmedikçe alınacak her tedbir isabetsiz olur." Cevabını alan Mustafa Kemal Paşa, önce vatanı kurtarmak, daha sonra İstanbul'u doyurmak gerekli dese de görüşmeden bir sonuç alınamadı. Bunun üzerine padişah Mustafa Kemal'e dönerek kendisini şoka uğratan şu sözleri söyledi. Ben, icap eden şeyleri Talat ve Enver Paşa Hazretleri ile görüştüm. Yolculuk esnasında Talat ve Enver Paşa'dan nefret duyduğunu ve bunların memleketi mahvettiğini söyleyen adam gitmiş, yerine bambaşka biri gelmişti. Ancak Mustafa Kemal Paşa'nın bu son şaşkınlığı olmayacaktı. Bir süre sonra Mustafa Kemal Paşa bu girişimleri ve Enver Paşa'nın ısrarıyla Vahdettin tarafından Suriye'deki orduların komutanı olarak görevlendirildi. Bir kez daha Enver Paşa'nın istediği olmuş, Mustafa Kemal İstanbul'dan uzaklaştırılmıştı. Mustafa Kemal daha önce bu cephe hakkında Enver Paşa'ya raporlar yazmış, Alman komutanları eleştirmiş, böyle giderse kaybederiz demişti. İstediği yönde bir cevap alamayınca da bu cephedeki görevinden istifa etmişti. Şimdi tekrar aynı bölgeye gidiyordu. Padişah Vahdettin tarafından görev kendisine bildirildikten sonra Mustafa Kemal Paşa dışarıda Enver Paşa'yı güler vaziyette gördü. Enver Paşa'nın yanına gidip ona şunları söyledi. Bravo, tebrik ederim. Muvaffak oldunuz. Azizim, hiç olmazsa biraz esaslı tedbirler üzerinde konuşalım. Benim bildiğim ve anladığıma göre artık Suriye'de ordu ve vaziyet isimden ibarettir. Beni oraya göndermekle güzel bir intikam alıyorsunuz. Daha sonra gelenek görenek dışı bir şey yaptınız. Bizzat padişaha bana emir verdirdiniz. Deyince Enver Paşa ve o esnada yanında bulunan Vehip Paşa bu duruma gülümsedi. Ancak azim ve kararlılığın vücut bulmuş halidir Mustafa Kemal. O günden sonra da pes etmeyecek ve mücadele için başka bir yol arayacaktı. Tabiri caizse yol yoksa yol yapacaktı.